Zagor T V'den herkese merhaba değerli dostlar. İstanbul'daki türbeleri ziyaret etmeye devam ediyoruz ve bugünkü durağımız Kılıç Baba Türbesi. Kılıç Baba Türbesi, Kılıççı Tekkesi yanında bulunmaktadır. Bir rifaie tekkesi olan Kılıç Baba Tekkesi, aynı zamanda Kalaycı Tekkesi olarak da bilinmektedir. Banisi Şeyh Mehmed Efendi'dir. Tekkenin ahşap tevhidhanesi yok olmuş, günümüze sadece türbe ve meşrutası ulaşabilmiştir. Bu türbede metfun bulunan zatlar Şeyh Mehmed Zahid Efendi ve Şeyh Mehmed Vasfi Efendi'dir.
Değerli dostlar, burası hakkında sizlere aktarabileceğimiz bilgiler çok kısıtlı ne yazık ki ve sadece bunlardan ibaret. Sizler de gelip ziyaret etmek isterseniz şayet, burası İstanbul Fatih Mevlanakapı'da Örümceksiz Dede Camii ve Emine Sultan Türbesi'nin bulunduğu alanda yer alıyor. Bunların hepsi birbirine yakın yerler değerli dostlar. Videomuzun sonuna geldik değerli dostlar. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olarak ve videolarımızı izleyip paylaşarak destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.